Merhaba, Şentürk Otomotiv Hyundai satış danışmanınız Sevda ben. Bugün sizlere Ö T V muafiyetinden yararlanabileceğiniz nadir S U V modellerden biri olan Hyundai Bayon hakkında bilgi vermek istiyorum. Hayatı kolaylaştıran özelliklerin tarzla buluştuğu Hyundai Bayon, yenilenen görünümü ve standartlaşan üst düzey güvenlik donanımlarıyla yola çıkıyor. Bayon, şık ve kusursuz ön ışık imzası, ön tampon ve radyatör ızgarası ile güçlü ve modern bir tasarım çizgisi taşıyor. bir sıfır yüz beygirli direkt enjeksiyonlu turbo motoru ve yedi ileri D C T şanzıman ile birlikte mükemmel yakıt verimliliği sağlayan aracımız oldukça verimli bir sürüş keyfi sağlıyor. Geniş iç mekana sahip aracımız yüksek oturma pozisyonu sayesinde maksimum konfor ve mükemmel bir görüş sağlıyor. Tüm bu özelliklerin yanında aracımız kablosuz şarj desteği, on nokta yirmi beş inç dijital gösterge ekranı, bin yetmiş iki milimetre diz mesafesi, arka yolcu uyarı sistemi ve birçok üstün güvenlik önlemi taşıyor. Siz de aracımız hakkında detaylı bilgi almak isterseniz showroom'umuzu ziyaret edebilir veya sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz on bir on sekiz çift sıfır numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.